Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz mali müşavir, KDV iade uzmanı Ülfet Özyürek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben serbest muhasebeci mali müşavirim. Aynı zamanda bir KDV iadesi firmasında yıllardır KDV iade uzmanı olarak görev almaktayım. Yakın gelecek planlarımın içinde bağımsız denetçilik ve kendi ofisimi açmak var. Umarım olur.
Umarım en kısa zamanda hedefinize ulaşırsınız.
Umarım en kısa zamanda, evet.
Öncelikle KDV oranı yapımız ve ülkemizdeki geçmişi hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki. KDV yani katma değer vergisi 1985 senesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla yürürlüğe girmiştir. 1985'ten beri de KDV oranlarımızda zaman zaman geçmişte yaşanan bazı ekonomik krizler sonucunda değişikliklere gidilmiştir. Ama bizim asıl kanuni oranımız %10'dur. Cumhurbaşkanımız bunu 4 katına kadar çıkarma ve %1 oranına kadar indirmeyle yetkilidir. Cumhurbaşkanımızdan önce Bakanlar Kurulu'nun yetkisindeydi bu. Onun dışında genel oranımız 1, 8 ve 18 olarak değişmektedir. Ama demin de dediğim gibi tarihimizde yaşanan bazı ekonomik kriz ya da böyle önemli olaylar sonrasında değişikliğe gidilebilir. Eski zamanlarda 2001 yıllarından sonra 11, 12, 15 ve 17 oranları da uygulanmıştı. 2001 tarihinde yine bir ekonomik krizle mücadele döneminde KDV oranımız %18'e çıkarılmıştı ve geçtiğimiz Temmuz ayına kadar da o şekilde devam etmişti. Biz onu hep 18 olarak kullandık ve KDV'yi o şekilde ödedik. Fakat yakın geçmişte yaşadığımız pandemi tüm dünyayı etkilediği gibi tabii ülkemizi de derinden etkiledi. Ekonomimiz sarsıldı. Pandemi sonrasında seçim çalışmaları, sonrasında en son yaşadığımız bu Şubat ayındaki büyük deprem felaketinin ekonomimize olan sarsıcı etkilerinden sonra hükümetimiz böyle vergisel bir takım kararlar, işte sıkı para ve maliye politikalarına yöneldi. Milli Birlik ve Beraberlik adı altında böyle bir uygulamaya gidildi. Ve 7.7.2023 tarihinde yürürlüğe girerek 10 Temmuz 2023'te de KDV arttırımının kararı verildi ve bizim hayatımıza bu şekilde girmiş oldu.
Katma değer vergisi oranlarının artırılmasında amaçlanan nedir?
Uygulanan bu para ve maliye politikalarının ve KDV arttırımının asıl amacı bütçemizi dengelemek, enflasyonla mücadele etmek ve yeni yatırımlar için finansman sağlamak, deprem için yapılan hazırlıkların ve bundan sonra yapılacak harcamaların Finansmanını sağlamak, kurumsal yeni projeleri finanse etmek gibi amaçları var. Ama bunların en önemlisi ek vergi geliri elde etmek ve bütçe açığını tamamlamak. Yani asıl amacı bunlardır.
Evet. Ülkemizde geçtiğimiz ay yürürlüğe giren KDV oranlarındaki artış ile ilgili bize ana kalemleri baz alarak neler söylemek istersiniz?
Tabii ki %18 olan KDV oranı %20'ye çıkarıldı. 2 puanlık bir artış olmuş oldu burada. Buna örnek verecek olursam otomobil, beyaz eşya, mobilya, yani biraz lüks ürünler diyebilirim.
Tüketimle ilgili.
Bunlar %20'ye çıkarıldı. %8 KDV oranına sahip olan ürünler de %10'a çıkarıldı. Yalnız bunların içinde öncelikli olan durumlar, yani özellikli olan bir durum var. Sabun, şampuan, deterjan, işte dezenfektan gibi aslında çok da hayatımızda yeri olan, yani KDV'sinin artmaması gereken bazı ürünlere hepsinden çok arttırım yapıldı.
Evet.
Diğerlerinde 2 puanlık olan arttırım burada 12 puan oldu. 8'den 20'ye çıkarıldı. Bu da çok tepki çekti doğal olarak ve haklı bir tepkiydi bu da. %1'lik KDV oranında hiçbir değişiklik olmadı, aynı kaldı. Onun dışında diş fırçası, macunu, diş ipi %10 olarak yani güncellendi, o şekilde devam ediyor. Sorunuz KDV oranlarının arttırımıyla ilgiliydi aslında ama buna ek olarak ek vergiler getirildi. Ek vergiler getirildi, birçok önemli kalemde artışa gidildi. Mesela kurumlar vergisi mükellefi olan firmaların %20 olarak ödediği kurumlar vergisi %25'e çıkarıldı. Yalnız bunun da bir istisnası var. İhracat yapanlara 5 puanlık bir indirim, ithalat yapanlara da 1 puanlık bir indirim uygulanıyor burada. Kendi içinde böyle bir istisnası var. Motorlu taşıtlar vergisi yılda bir kere 2 taksit olarak ödeniyordu. Şimdi %100 zamlanarak aynı vergi yılda 2 kere ödenecek. Ama bunun sadece bu yıl olduğunu biliyoruz ve umuyoruz. Yurt dışından getirdiğimiz telefonlara 6.000 gibi bir kayıt, e-mail kayıt ücreti ödüyorduk. Şimdi 20.000 liraya çıktı. ÖTV zaten bizim için çok zahmetli bir durumken üstüne artı KDV eklendi. Gelir vergisi dilimlerinde değişiklik yapıldı. Pasaport ücretlerine zam geldi ve daha sayamayacağım bir sürü kalem aslında zamlandı ve artmış oldu.
Evet. Peki KDV artışının tüketiciye etkileri nelerdir?
KDV artışının aslında ülkemizde yaşayan tüm vatandaşlar için etkisi var. Çünkü bir üretici de aynı zamanda tüketicidir. İlk olarak işletmeler mal ve hizmet alımları için daha yüksek KDV ödeyecekleri için fiyat arttırma politikasına gidebilirler. Bu Maliyetlerini arttırdığı gibi kâr marjlarını da düşürebilir. Bunun sonucu olarak da bizler tüketici olarak daha ucuz olan ürünleri seçme eğilimine gidebiliriz. Ya da çok zaruri olmayan ya zaruri olan ürünleri alma eğilimine giderek tasarruf yapabiliriz. Yani onun dışında işte bizim tutum ve davranışlarımıza olumsuz etkileri olur.
Bu olumsuz etkileri azaltmak için neler yapılabilir acaba?
Bu olumsuz etkileri azaltmak için aslında bu KDV arttırımı ve sıkı para politikaları, maliye politikaları uygulamaya konulmadan önce halkın bir nabzının tutulması gerekir. Halkın tüketim harcamaları, ihtiyaçları, buna hazır olup olmadığının araştırılması gerekir. Öncelikli olarak kamu harcamalarında kısıtlamaya gidilebilir. Yani milli beraberlik adı altında herkes elini taşının altına koyuyorsa devletimiz de kendi gereksiz harcamalarını kısıp bunu da şeffaf bir şekilde bize gösterirse daha bir aidiyet duygusu olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle örnek olur.
Kesinlikle, çünkü orta gelirli ve dar gelirli zaten zor şartlarda yaşarken şu an çok daha kötü durumda. O yüzden ama ona rağmen devletimiz milletimiz için elini taşın altına koyuyorsa bir öncülük yapılması gerekir diye düşünüyorum. Bazı sektörlere düşük KDV oranı uygulayarak desteklenebilir. Örneğin tarım gibi. Çünkü yani gıda konusunda da bir sıkıntı var kapıda, biliyorsunuz. Gıda enflasyonu gibi de bir durumumuz var. Onun dışında ekonomik dengeleri korumak için orta gelirli kesimi koruyacak sosyal destek mekanizmaları güçlendirilebilir. Bu ve buna benzer önlemler alınabilir.
Kesinlikle umarım alınır en kısa zamanda. Peki son olarak KDV iadesi nedir ve artan KDV oranının iadeye etkisi nelerdir?
İşletmelerin satın aldıkları mal ve hizmete ödedikleri KDV'nin sattıkları üründen tahsil ettikleri KDV'den daha yüksek olması durumunda aradaki oluşan KDV farkını devletten geri alması ya da bizim devletin işte firmaya bu KDV'yi geri ödemesi gibi basitçe tanımlayabilirim. Evet, basit bir örnek olarak inşaat sektöründen bahsedebilirim. Bir müteahhit o konutu yapabilmek için aldığı ürünler, katlandığı masraflar hepsine %18'lik KDV uygularken inşaat ve yapı bittiği zaman bunu bize satacağı zaman %1'lik KDV'den bunu satıyor. Ve demin dediğim gibi arada 17'lik bir KDV farkı oluşuyor.
Bu mağduriyeti gidermek için de bizler aracı oluyoruz işin gereği ve devletten bu KDV'yi belli bir süreçte, belli işlemler sonucunda geri alıyoruz. <laughs> O şekilde.
Evet. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ediyorum.
Fakat programın sonuna geldik.
Çok teşekkür ediyorum.
Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar.
Çok severek takip ettiğim bir moderatörsünüz.
Sağ olun.
Sevdiğim bir program. Konuk ettiğiniz için burada olmaktan çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize şeref verdiniz. Her zaman bekleriz.
Sağ olun. Çok, çok teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz Mali Müşavir KDV İade Uzmanı Ülfet Özyürek'ti. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.